Bugünkü haberimizde İtalya'dan Los Santos'a uzanan bir aşk hikayesinden bahsediyor olacağız sizlere. Şehrimizin güzide doktorlarından Lara Hanım ve şehrimizin mert polislerinden Mert Bey bugün dünya evine girdiler. Bizler de çiftimizin bu mutlu günlerinde yanlarındaydık. Gelin bakalım neler olmuş. Pillbox Hastanesi önünde başlayan bekleyiş çiftimizin olay yerine ulaşmasıyla son buluyor. Düğüne katılacaklar birer birer hastane önünde birikmeye başlıyor ve en sonunda herkesin gelmesiyle evlendirme dairesine olan yolculuğumuza geçiş yapıyoruz.
Ee, ne zaman götürüyorsun kadını? Balayına nereye gidiyorsunuz?
Kapıyı açmayacaktık.
Daha inşallah.
Daha mı?
Da, ne yapıyorsun daha?
Çiftimiz evlendirme dairesine varamadan önleri kesiliyor. Yol kapalı diyen kişilere her şeyin kapısını açabilecek bir anahtar sunuyor Mert Bey. Para. Yol ücretini ödedikten sonra araçları park eden çiftimize ilk hediyeyi evlendirme dairesi önünde Mine Hanım veriyor. Beyaz bir araç hediye eden Mine Hanım çiftimize bir ömür mutluluklar diliyor.
Canım. Nice, nice, nice bir azıcık da kocayı girip içerideyken dedim çıkarken vermeyeyim şimdi vereyim.
Hediyeyi kabul ettikten sonra içeriye geçiliyor ve tören başlıyor. Herkes yerini alıyor ve damadımız Başkomiser Chris Bey'den düğünü kıymasını rica ediyor. Bu ricayı kırmayan Chris Bey çiftimize bu özel gününde elinden geldiğince yardımcı oluyor. Çiftimiz hastalıkta ve sağlıkta, devriyede ve operasyonda, ameliyatta ve sedyede birbirlerini asla bırakmayacaklarına dair söz veriyor ve nikahları kıyılıyor.
Farukoğlu Mert, Antoni kızı Lara'yı hastalıkta sağlıkta, devriyede operasyonda karın olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Alkış.
Helal be. Birinde başını yaktık.
Evet, Antoni kızı Lara, Farukoğlu Mert'i hastalıkta sağlıkta, ameliyatta sedyede kocan olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Alkış. Ben de Los Santos Polis Departmanı'nın ve Papaz Bey'in bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Canım ayağına bas, öpme hemen. Ayağına bas önce.
Ez ez topukluyla iyice ez.
Önce ayağına bas sonra öp.
Yumruk at yumruk.
Oh!
Nikah sonrası toplu fotoğraf çekimi için bina önünde pozlar veriliyor. Sonrasında ise erkek katılımcılar damadın peşinden koşmaya başlıyor. Yumrukların konuştuğu bu kovalayışta damadımız heyecandan oracıkta bayılıyor. Kapalı yolda gördüğümüz manzarayı burada da görmek mümkün oluyor. Paranın açamayacağı kapı olmadığı gibi tedavi edemeyeceği insan da yok. Tabi bu sırada hanımefendiler kendi aralarında fotoğraf çekinmeyi de unutmuyor.
Fill it in a few different times just to kind of get it a real deep color. And then kind of go in here at the bottom.
Eğlenceli bir finalle güne noktayı koyuyoruz anlayacağınız. Çiftimize bir ömür mutluluklar diliyor, haberimizi burada sonlandırıyoruz. Bir başka düğünde görüşmek üzere sevgili Los Santos. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Yeah.
Patlıcan yaptın yiyecek mi?